Selamun hello. Yeni videoma hoş geldiniz kankişlerim. Annem yukarıda dolaplarla uğraşıyor. Ve ben yeni yemek yiyeceğim. Saat burada üç oldu. Ve ben yeni yemek yiyorum. Her neyse, duşumu aldım, mis gibi yemeğimi yiyeceğim. Zaten az yiyeceğim çünkü bugün akşam yemeğe çıkacağım kankişimle. Burada güzel yeşil çayım var. Limon aromalı. Annem balık yapmış fırında. Yanında salatalık. Hıyarlarım benim. Biraz da zeytin. Bunları hemen yiyip zaten anneme yardıma çıkacağım. Dolap indiriyoruz. Zaten iki dolap indireceğiz. Ne? Anne! Bak çağırıyor bile. Geleyim mi? Neyse dolap indirdik. Bu abim odasına gelecek. De önce silmemiz gerekiyor tabii ki, tozlanmış.
오케이. 너 또 늦잠 잤냐? 응. 나 먼저 간다. 같이 가. 안 돼. 너 기다렸다가는 지각해. 삼 분이면 돼.
Yeni Kore dizisine başladım.
일로 안 보인대?
Şu an bir saniye.
뭐가?
Ne kadar izlediysem eğer bir Kore dizisi güzeldir yani.
점심 뭐 먹을래? 그럼 그렇게 다 먹니?
Bu arada ben bazen Kore dizilerini tam çözemiyorum. Böyle birkaç bölüm izliyorum, anlamıyorum.
아휴, 하여간 인연 참 얄궂다.
Sonra gelince diziyi anlamış oluyorum.
아, 왜 하필 이강국 친구여가지고.
Oraya varana kadar zaten izliyorum bayağı. Hatta ikinci sefer eğer diziyi çok beğendiysem ikinci kez izliyorum. İkinci defa da anlıyorum.
너 화장 왜 이렇게 곱게 했어?
Öyle bir durum da var yani.
너 누구 기다리냐? 피한차? 뭔 안 와. 안녕하세요.
Bu arada en sevdiğim tasım.
어, 안녕하세요. 어서 오세요.
Tas ne ya? En sevdiğim bardak.
아우, 그럼요.
Fincan. <laughs> Aa, Türkçem.
접수증 적으시고 진료실로 모실게요.
Ay Türkçem. Ay benim Türkçem çok iyi aslında. Niye böyle oldu? Her neyse. Fincan.
통증이 심하신 걸로 봐서는 과거에 치료받은 크라운 안
Şimdi ben hazırlandım. Bugün farklı bir şal modeli denedim. Böyle bol bıraktım buramı. Sadece iki iğneyle tutturdum yanlarıma. Ben şimdi çıktım, arabama bindim. Kankimin evine gitmeye yol aldım. Kemerlerimizi bağlayalım. Her zaman. Unutmadan söyleyeyim de biz bugün Çin lokantasına gidiyoruz. İlk defa hayatımda sushi yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Umarım beğenirim. Hatta bugün bilerek atıştırdım ki aç falan kalırsam önceden yemiş olayım. Yani biraz doymuş. Yani biraz Doymuş bir şekilde gideyim dedim. Anladım. Kanka hazır mısın? Hazır mısın kanks?
Drauf. Warte, ich muss ganz kurz meine Haare machen.
Ja. Oha, meine Hinterkamera sieht so scheiße aus.
Başladı mı? Ja, jetzt schon. Okay.
Odanın ışığı biraz tuhaf ama olsun.
Warte.
This is my outfit not in Spaß. <laughs> Biz hazırlandık. Kankamı almaya geldim.
Sağ olsun.
Evet. Rica ederim, ne demek, her zaman. Vazifemiz.
Çünkü benim arabam yok. Fakiriz.
Fakir. Anadan fakir yani.
Fakirim.
<laughs>
Ay, yemin ediyorum, das ist kein... Guck mal mein Blut an, bitte. Was ist das, ein Vogelnest resmen? Ich glaube es nicht. <laughs> Na gut, das sieht so hässlich aus.
Mach doch ab, Kudu.
Nein, ich habe ruhige Haare. Olmaz o. Warte, ich versuch's nochmal, wenn es nicht geht, dann scheiß ich drauf.
Neyse. Onu bekliyorum. kırk saat hazırlanamıyor çünkü.
Oha, on dakika bekledim.
Spaß. Şaka yapıyorum ben. Bugün gerçekten hızlıydı. Hayret ettim çünkü.
Ya artık eskisi gibi umursamıyorum.
Neyse. Şimdi birazdan sushi yemeye gideceğiz. İlk defa yiyorum bu arada. Çok heyecanlıyım.
Yani ben kaç senedir uğraşmaya çalışıyorum. Yemedim ya.
Ya biz bir de neydi, Çin lokantasına gittik. Ondan sonra resmen oturdum ağladım yemekte.
Resmen ağladı.
Şey yiyorduk, pilav değil mi?
Sehr, ja.
Yani Çinlilerin pilavı işte, üstüne şey vardı.
Ja.
E, was heißt Gemüse, Bruder?
Sebze. Sebze.
Ha, <laughs> zepse vardı. Üstüne aynen zepse vardı. Ama ben hiç beğenmedim. Resmen oturdum orada ağladım değil mi?
Evet biraz.
Yiyemedim. İki kaşık mı ne aldım o kadar. Ama bir iki yüz sene önceydi. Bugün sushi yemeye gidiyoruz. Daha oldu o kadar.
War das eigentlich?
İki sene olmuş olabilir mi?
Nein, iki sene olmadı.
Bir sene olmuştur ama.
Bir sene oldu ama.
Her neyse dur. Ne giydim onu da göstereyim. <laughs> Yemekte görüşürüz. Hadi gidelim kanks. Biz şimdi geldik. Koronadan dolayı arkadaşım kağıtları dolduruyor. Nennt man doch so, gell?
Ja.
Egal. Ne giyeceğimi hiç bilmiyorum. Allah'tan yanında Yeliz var.
<laughs> Sushi-Experte.
Tabii ki.
Hmm.
Ich weiß nicht meins.
Ben bunu on üzerinden
Altı Ben de.
altı buçuk veriyorum. <clears throat> Altı buçuk. Ama patatesleri güzel. Hakkını yemem, güzel. Ama sosu çok beğenmedim.
Ben bitirdim ama bakın. Ya beğenmedim.
Kendime içecek aldım. Adı Lychee Lime. Lychee'den yapmışlar, bir de limet. Yok, bergamot pardon. Ama var ya, geil. Müthiş.
Exquisit.
Oh, lecker. Lecker, lecker.
Lecker, lecker.
Lecker, lecker.
Also, hadi başlayalım.
Was ist das Alter? Ist das Huhn oder was?
Bismillahirrahmanirrahim. Boah.
Aber das schmeckt nicht, Bruder.
Ich weiß nicht mal, wie man mit Stäbchen haltet. Tüm mü sokacağım?
Yok yarısını sokacağım lan.
Kanka ama bu koca hıyarı ben nasıl sokayım? Önce onu mu ısırsaydım?
Ya. Ben buraya bir daha gelmem, ben buraya beğenmedim.
Ben bu yüzden sevmiyorum. Çok pis kokuyor Ding, dieses Äußere.
Kanka guck mal. Warte. Du nimmst doch gerade auf, gell? Ey, bunu einfach pat diye koydular. Bunu hangi... Wie soll man das essen? Einfach Lachs, pur, i. Schmeckt's? Das ist Gurke, chill mal, das ist nur Gurke, gell? Schnipp's
Ich probiere gerade noch. Ja. Irgendwas schmeckt aber nicht. Ich weiß aber nicht was.
Kann ich auch nicht beantworten. Tu ein bisschen Sojasauce rein, dann schmeckt vielleicht besser. Ja, die isst Sushi.
Wie schmeckt Avocado?
Kanka, Avocado ist geil.
Es schmeckt nach nichts.
Doch, das ist geil. Doch, das schmeckt lecker.
Es hat keinen Geschmack.
Doch, schmeckt lecker.
Es hat keinen Geschmack.
Bisschen.
Es ist einfach nix.
Ja, aber trotzdem geil.
Hiç benlik bir şey değilmiş, onu anladım. Etrafına sardıkları şey var ya, onu beğenmediğim için sushi'nin kendisini tamamen beğenmedim. Midem kalktı.
Nicht schlecht, kann das
Şimdi çıktık. Eve gidiyoruz, değil mi? Bu arada çok pis midemiz bulanıyor.
Benim de ilk kez sushi sonra midem bulandı. Kusacağım gibi oluyor.
Çok kötüyüm. Ama yine de yanımıza aldık yani. Öyle değil mi? Geç, ben kendim için almadım, abime götürüyorum. Kaldığımız yerden devam ki. Spaß. <laughs>
Yine geldik McDonald's'a. Haha, kim şaşırdı, biz değil. Sabah, öğlen, akşam buradayız.
Evet. Ya sen sabah geldin, ben gelmedim. McDonald's'a geldik çünkü annemgile dondurma alacağım. Buranın dondurmasını çok seviyorlar.
Düşünce.
Eve geldim. Dedim videoyu kapatmadım, bari onu kapatayım. Bugün eğer bir şey öğrendiysem o da şu ki asla ama asla bir daha sushi yemeyeceğim. Şu an tek bir şey kaldı. O da Kore mutfağı. Onu denemeyi çok istiyorum, içimde kaldı. Ama bence onu da beğenmem. Neyse, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.